Radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel müstehzîne bin nâsi fid dünya, dünyada insanlarla alay edenler, dalga geçenler, tabi özellikle Müslümanlarla, fakirlerle, yüftehu li'adim yevmel kıyameti babun min ebvâbil cenneti. Şimdi mahşerde daha cehenneme girmeden önce cennetin kapılarından bir kapı açılacak. Feyukâlu helümme helümme. O adama denecek ki, milletle alay eden, dalga geçen, herkese böyle göz kaş işareti hakir gören adam mahşerde duruyor. Cennetten bir kapı açacak Rabbim, gel gel diyecek. Adam da feyecihu bi kerbi ve gammi, zaten 50 bin sene mahşerde sıkışmış tıkışmış, canı boğazına gelmiş, darlanmış, sıkıntılı, gamlı, kederli vaziyette tam cennetin kapısına doğru gelecek. Feyda câ uglika dûnehu. Tam gelir gelmez kapı önüne kapanacak. Sen mi alay ederdin? Sana misliyle mukabele. Sümme yuftehu babun âkhar. Adam mahşerde 50 bin sene geçmiş. Ya cennete ya cehenneme gidilmek üzere. Çok darlanmış, bunalmış. Ölmek olsa bin kere ölmüştü mahşerin sıkıntısından. Bir kapı daha açılacak. Feyukallu helümme helümme. Gel gel denilecek. Melekler nida edecek. Feyecihu bi kerbi ve gammi. Bütün sıkıntısı öfleye püfleye gelecek. Feydaca uglika dunuhu. Gelir gelmez o kapı da önünde kapanacak. Yine giremeyecek. Fema yezalu kezalike. O kadar kapı açılacak. Her açılan kapı tam hevesle gelince önünde kapanacak. Hatta innehu leyuftehu lehul bab. Sonunda bir kapı açılacak. Feyukâlu helümme helümme. Gel diye çağrılacak. Fema ye'ti min iyasi. Ya siz benimle alay ediyorsunuz herhalde diye. Artık kendisiyle dalga geçildiğini fark edecek de ümidini kestiği için bir daha cennetin hangi kapısı açılsa gelmem diyecek. Ne rezil durum ya. Ne rezil durum ya. Müslümanlar kimseyle alay etmeyelim. Kimseyle dalga geçmeyelim. Kimseyi hakir görmeyelim.